1. cilt 228. mektup Zamanımız Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem nurlu zamanından çok uzak olduğu için ve kıyamet vakti yaklaştığı için küfr ve bid'atler her tarafa yayıldı. Bunların zulmeti alemi kapladı. Resulullah'ın sünneti yolu yani İslamiyet'in emirleri ve yasakları unutuldu. İslamiyetin nurları kalmadı. İslamiyeti meydana çıkarmak, din bilgilerini yaymak için çok çalışınız. Allahü Teala'nın rızasını kazanmaya sebep olan şeylerin başında bu çalışmak bulunmaktadır. Rasulullahın şefaatine kavuşturacak en faydalı şey bu çalışmaktır. Hadisi şerifte buyuruldu ki unutulmuş bir sünnetimi meydana çıkarana yüz şehit sevabı verilecektir. Burada sünnet demek İslamiyetin bir hükmü demektir. Bir sünneti meydana çıkarmak için bunu evvela kendinin yapması lazımdır. Sonra bunu neşretmek başkalarının da yapmaları için çalışmaktır. Son nefesinizin nasıl olacağını çok düşündüğünüzü yazıyorsunuz bu üzüntüden kurtulan kimse yoktur. Allahü Teala'nın rızasına kavuştuğumu zannetmiyorum diyorsunuz. Bu zandan kurtulmak vahiy geldiği zamanda idi. Sonraki zamanlarda ancak bunun alametleri ve müjdeleri vardır. Kat'î bilinemediği için üzüntüsünden kurtulmak mümkün değildir. İbadetlerimin ve taatlerimin kabul olacaklarına ümid etmiyorum. Bu sebepten İbadet yapmakta bazen gevşek davranıyorum diyorsunuz. İbadet yapmamız emrolundu. İbadet yapmak birinci vazifemizdir. Kabul olacağını bilsek de bilmesek de ibadet yapmamız ve yaparken hasıl olan kusurumuz için istiğfar etmemiz kabul olması için yalvarmamız lazımdır. Böylece kabul olması ihtimali artar. Vaki olan zulmeti azalır, nuraniyeti artar. İbadet yapmak, sonra istiğfar etmek kulluk vazifemizdir. Bundan başkası şeytanın vesvesesidir. Beni seviyor musunuz diyorsunuz. Sizin bize muhabbetiniz bizim size olan muhabbetimizin eseridir. Ağacın dallarında bulunan her şey gövdesinden gelmektedir. Maide suresinde Allahü Teala onları sever, onlar da onu severler. Ve Allahü Teala onlardan razıdır, onlar da ondan razıdırlar. Buyuruldu. Kendi muhabbetini ve rızasını onların muhabbetlerinden ve rızalarından evvel bildirdi.